Evet arkadaşlar merhaba. Dairenin çevresi ve alanı konusuyla devam ediyoruz. Çemberin kendisi ile çemberin iç bölgesinin birleşimine daire diyormuşum ben. Bakın şu bir çember çizgisi. Çemberin iç bölgesiyle çemberin oluşturduğu şu bölge bizim için birleşimi neymiş bizim için? Daireymiş. Peki R yarıçaplı bir dairenin çevre uzunluğunun çapı oranına ne diyorduk? Pi diyorduk. Yani çevre uzunluğunun çapa oranı bizim için neydi arkadaşlar? Pi. Arşimet tarafından bulunan bir e, sayı pi sayısı. Yıllar önce Arşimet uğraşırken hem içeriden düzgün çokgenler hem dışarıdan düzgün çokgenler çizerek yaklaşık olarak pi değerini üç virgül on dört on beş doksan iki şeklinde sonsuza kadar giden bir irrasyonel sayı olarak bulmuş. Hatta bir kitabında, bir kitapta yani daha doğrusu şu yazar Arşimet pi sayısını arkadaşlar, pi sayısını e, üç artı yetmiş bölü on bir ile üç artı yetmiş bölü on şeklinde bulmuş. Aralığında bulmuş daha doğrusu. Ve e, yaklaşık olarak da üç virgül pi sayısına yaklaşık olarak da üç virgül on dört demişler. Peki biz konumuza devam edelim. Şimdi çevre peki nasıl hesaplanmış? Çevre arkadaşlar biraz önce pi'yi bulurken ne dedim? Çevrenin çapa oranı bizim için neydi? Çevrenin çapa oranı bizim için pi'ydi değil mi? İçler dışlar yaptığımda da bakın arkadaşlar içler dışlar yaptığımda çevre iki pi r gelecek. Demek ki çevre hesaplarında neyi kullanacağız? iki pi r formülünü kullanacağız. Peki daire diliminde ne olacak bu? Bakın O merkezi R yarıçaplı dairede A O B merkez açının gördüğü yay uzunluğu A B ile gösterilir. Yani A B mutlak değer içinde A B yayı olarak gösteriliyor. Daireyi sınırlayan çember ölçüsü toplamda ne kadardı arkadaşlar? üç yüz altmış dereceydi. Olan bir yay olarak kabul edilir. Bakın üç yüz altmış derecenin gördüğü yay uzunluğu toplamda iki pi r değil miydi? Peki o zaman alfanın gördüğü, şu alfanın gördüğü şu yay uzunluğu A B uzunluğu da x dersem doğru orantıdan benim x değerim yani A B değerinin uzunluğu ne gelecek arkadaşlar? iki pi r çarpı alfa bölü üç yüz altmış ki e, bunu uzunluk sorularında yani yay uzunluğu sorularında bunu kullanacağım. Peki benim açı değerim. Açı değerim arkadaşlar radyan cinsinden olsaydı ne olurdu? O zaman radyanım teta ise yarıçapla çarpı uzunluğu ben bulabilirim derim.
Hemen bir soruyla bunu pekiştirelim arkadaşlar. Yandaki şekilde yarıçapı iki santimetre olan O merkezi bir daire verilmiş. Bakın merkez açımızı altmış derece vermiş. Buna göre şu A B'nin bizden uzunluğunu istiyor. Açı ölçüsünü isteseydi merkez açıdan altmış derece derdik değil mi? Peki bu A B uzunluğunu bulurken kırmızıyla aldık. A B uzunluğunu bulurken ne diyeceğim arkadaşlar? iki pi r çarpı açım ne? altmış derece bölü üç yüz altmış. iki pi r. R'miz neydi arkadaşlar? iki. altmış bölü üç yüz altmış. Sadeleştirme mi yaptım? altı. dört pi bölü altı. iki pi bölü üç santimetre yapar derim arkadaşlar. Hemen diğer soruma devam ediyorum. Yandaki şekilde bakın A B C çevre açısını altmış derece vermiş. B C D çevre açısında kırk derece vermiş. Hatta A C yayının uzunluğu ile B D yayının uzunluğunu da on beş pi santimetre olarak vermiş. Buna göre dairenin bizden neyini istiyor arkadaşlar? Yarıçapını istiyor. Bakın altmış derece ise gördüğü yay yüz yirmi derece olmaz mı? Aynı şekilde kırk derece ise gördüğü yay seksen derece olacak. Peki dikkat, iki yüz derecelik bir yay değil mi toplamda? A C yayı ile B D yayı toplamda iki yüz derecelik bir yay. iki yüz derecelik bu yay ne kadarlık yay uzunluğunu görüyordu? on beş pi'lik yay uzunluğunu görüyordu değil mi? O halde toplamda üç yüz altmış derecelik, üç yüz altmış derecelik bir yay ölçüsü kaç, ne kadarlık yay uzunluğunu görür? X diyelim buna da. Doğru orantı olduğu için içler dışlar yapacağım. iki yüz çarpı x eşittir üç yüz altmış çarpı on beş pi. Gerekli sadeleştirmeleri hemen yapalım. Şu sıfırlar gitsin. dörde bölüyorum beş, dörde bölüyorum dokuz, beşe böldüm gitti, beşe böldüm üç, x eşittir. Buradan ne gelecek arkadaşlar? yirmi yedi pi geldi. Bu toplam çevre uzunluğu. E, toplam çevre uzunluğum iki pi r değil miydi arkadaşlar? iki pi r demek ki yirmi yedi pi'ymiş. iki çarpı pi çarpı r'yi bilmiyorum. R'yi bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle dur, şuradan direkt sadeleştirme yapalım. Pi'ler gitsin. Her tarafı da ikiye bölüyorum. yirmi yedi bölü yirmi yedi bölü iki mi geliyor? yirmi yedi bölü iki santimetre diyebilirim. Evet, hiç vakit kaybetmeden diğer sorumla devam edeyim arkadaşlar. Şekildeki dairede B A C çevre açısının ölçüsünü otuz derece vermiş ve B C şu kirişimin uzunluğu da sekiz birimmiş. Bizden istenen de B K C'nin yay uzunluğu. Eğer e, yay ölçüsünü sorsaydı otuz ise iki katından altmış derece derdim değil mi? Hatırlayın arkadaşlar. Peki nasıl yapabiliriz? Hemen şu gelsin aklıma. Şu e, otuz derece ise bunu merkezim şurada bir yerde olsun. Merkezim şurada bir yerde olsun.
Bunun gördüğü, bunun gördüğü merkez açı arkadaşlar. Şöyle merkez açı e, otuzdu, altmış derece olur. O halde merkez açım da altmış derece olmaz mı? Şöyle yazayım. Dur kalemimi değiştireyim hemen. altmış derece olmaz mı? Olur. Peki dikkat. Şu ikisi birbirine eşit değil mi? Çünkü bunlar bir yarıçap. O halde altmış ise buraya altmış derece ve altmış derece kalmaz mı arkadaşlar? İkizkenar üçgen ve eşkenar üçgen olmuş oldu değil mi? O halde yarıçaplarıma dikkat. sekiz, sekiz olmuş olmadı mı? Peki güzel. Bakın neydi formülüm? Bu uzunluğu bulurken iki pi r çarpı alfa bölü üç yüz altmış dereceydi değil mi? Peki iki pi r çarpı alfa bölü üç yüz altmış. iki çarpı pi çarpı r'yi ne bulduk arkadaşlar? sekiz bulduk. Alfamız kaç derece? altmış derece. altmış bölü üç yüz altmış oldu. Peki gerekli sadeleştirmeleri hemen yapalım. altmışa böldüm gitti. altmışa böldüm. altı. E, ikiye böldüm gitti. ikiye böldüm üç. O halde yukarıda sekiz pi, aşağıda ne kaldı arkadaşlar? üç. Demek ki cevabım neymiş? sekiz pi bölü üçmüş. Hemen bir başka sorumla devam ediyorum. Bakın A B uzunluğuyla B C kirişleri birbirine neymiş arkadaşlar? Eşit ve sekiz birimmiş. Güzel. Hemen sekiz birim olduğunu şöyle belirtelim. A K C e, yay ölçüsünü iki yüz kırk derece vermiş. O zaman bunun gördüğü çevre açı yüz yirmi derece olmaz mı yarısından? Olur. Buna göre O merkezli çemberin çevresi kaç birimdir diyor. Yani bizden istenen aslında iki pi r'yi soruyor bize. Peki arkadaşlar bakın. Şu A C'yi birleştirirsem. Şöyle A C'yi birleştirdim. Burası otuz, yüz yirmi ise burası otuz derece ve burası da otuz derece gelmez mi? Gelir. Bakın şurayı aynen çiziyorum. Bakın şöyle çizdim. Şöyle yaptım. Şurada bir merkez açı elde ettim değil mi? Bakın A K C yay ölçüsü neydi? A K C yay ölçüsü iki yüz kırk dereceydi. O halde şu A B C ne olur arkadaşlar? iki yüz kırk derece ise geriye yüz yirmi derece kalıyor. Merkez açı gördüğü yay açı ölçüsüne eşit. O zaman burası ne oldu arkadaşlar? yüz yirmi derece oldu. Dikkat. E, burası sekiz sekiz. sekiz kök üç oldu. O halde yarıçaplara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Buralarda otuz derece olduğunu, buraların da otuz derece olduğunu gördük değil mi? Gördük. E, o zaman e, aynı şekilde yüz yirmi otuz otuz üçgenimde buralar sekiz sekiz ise yüz yirminin gördüğü de sekiz kök üç oluyordu değil mi? Bunu nereden biliyorum? Hatırla. Hatırla arkadaşlar. Hatırlayın arkadaşlar. Burası yüz yirmi ise burası otuz otuz derece ise bunların gördüğü kenarlar A ise yüz yirminin gördüğü A kök üç oluyordu. Oradan değil mi? Peki yarıçapı bulmuş olduk. Yarıçapımız neymiş arkadaşlar? sekiz. Hemen hemen çevreyi artık hesaplayabilirim. iki çarpı pi çarpı sekizden on altı pi santimetre hatta birim diyebilirim. Hemen diğer sorumla devam ediyorum. Bakın. Şöyle e, bir tane ikişer ikişer teğet olacak şekilde çemberlerim varmış değil mi? Ve yarıçapları bunların beşer santimetreymiş. Bu çemberlerin dıştan saran gergin ipin uzunluğunu soruyor. Bakın şurada bir ip var. Gergin bir ip var arkadaşlar. Bu üç çember ne yapmış? Sarmış. Bunun uzunluğunu soruyor ve yarıçaplarının beş birim olduğunu söylüyor. Hemen bunların merkezlerini önce bir belirleyeyim arkadaşlar. Şöyle merkezlerini hemen belirledim. Benim bildiğim yöntem vardı. T Y T, T Y T indirdiğim şu doğru dikti. Aynı şekilde şurada da T Y T indirdiğim doğru dikti arkadaşlar. Peki şunu birleştirirsem eğer ben şunu şöyle birleştirirsem arkadaşlar. Bakın burada bir dikdörtgen elde ettim değil mi? Ve yarıçapın ne olduğunu biliyorum arkadaşlar. beş birim olduğunu biliyorum. Yarıçapın burada da beş birim, beş birim olduğunu biliyorum. E burası on birimse karşısı da on birim olmaz mı? Devam edelim. Devam edelim. Hiç hız kesmeyelim. Aynı şekilde bakın. Şuradan da T Y T hemen bir dikme indirdim. Burası da beş birim. Aynı şekilde bakın şurada da T Y T indirdim. beş birim. Şu iki merkezi birleştiriyorum arkadaşlar. Dik olduğunu görün. Buralarda beş olmaz mı? Yarıçaptan dolayı beş birim. beş birim olacak. Peki burası on birimse şu karşısı da ne olacak? on birim olacak. Devam ediyorum. Hiç hız kesmiyorum. Aynı şekilde buradan bir dikme indiriyorum. Tam güzel görüntü olmadı ama pardon şöyle. Aynı şekilde buradan bir dikme indiriyorum. Bunları da birleştirdiğimde arkadaşlar şöyle birleştirdiğimde tabi güzel bir görüntü olmadı ama bunlar da beşer birim. Aynı şekilde şuralarda yarıçap olduğu için beşer birim. E burası onsa buraya da on kaldı. Benim bulmam gereken arkadaşlar, bir dakika kalemimi değiştireyim, maviye döneyim. Şimdi şu onu bulduk. onu bulduk ve on birimi bulduk. Bulmam gereken şu yay, bu yay ve şu yay değil mi? Şu üç yayı ne yapmam gerekiyor? Bulmam gerekiyor. Peki. Arkadaşlar şurası doksan dereceydi. Aynı şekilde burası da doksan derece. Bakın şurada on, on, on. Bir eşkenar üçgen var değil mi ortada? O halde burası ne olur arkadaşlar? altmış derece olur. doksan, doksan, yüz seksen, iki yüz kırk. O zaman şuraya kaç derece kalıyor arkadaşlar? yüz yirmi derece kaldığını görelim. Aynı şekilde bakın doksan, doksan, altmış derece. Buraya kaç derece kaldı? yüz yirmi derece kaldı. Aynı şekilde doksan, doksan, altmış derece. Buraya ne kaldı arkadaşlar? yüz yirmi derece.
Kaldı. Peki dikkat, üç yayın, bak üç yaya bakın. üç yaya bakın arkadaşlar. Her birine yüz yirmi derecelik bir yay görüyor. Toplarsan her biri üç yüz altmış derece, toplamda üç yüz altmış derecelik bir yay görmüyor mu? E, üç yüz altmış derece bir çember oluşturmaz mı? O halde aslında bize bu üçünün birleşiminden oluşan e, çemberin uzunluğunu istiyor. E, çemberin uzunluğu neydi? iki pi r'ydi. Peki iki çarpı pi çarpı r ne arkadaşlar? E, beş birim. Toplarsam ne olur? on pi olur değil mi? Bir de on, yirmi, otuz birim de buradan vardı. otuz tane oradan. Bir de şu yaylardan gelen var. on pi. Demek ki toplamda otuz artı on pi santimetreymiş. Veya ayrı ayrı hesaplarsın. Mesela şu yayı bulmak için ne yapıyorduk arkadaşlar? iki pi r çarpı alfa bölü üç yüz altmış, yani yüz yirmi bölü üç yüz altmış diyeceksiniz. E bunlardan üç tane olduğunu görüyorsunuz. Bunlardan kaç tane var? üç tane var. Onu görüyorsunuz. üç ile çarpacaksınız. yüz yirmi ile üç yüz altmış sadeleştirdiğim zaman üç gelir. üçler de gider. Bakın gene iki pi r'ye dönmüş oldum aslında. iki çarpı pi çarpı r'miz de beşti. Demek ki on pi'ymiş toplamda şu yayların uzunlukları. Evet, hemen diğer sorumla devam ediyorum. O merkezi küçük çember büyük çembere teğet olacak şekilde saat yönünde dönmekteymiş arkadaşlar. Şu ok yönü bu yönde dönüyor. Peki A K B yay ölçüsünü ne vermiş? yüz yirmi derece vermiş. O A üç santimetreymiş. Küçük çember diyor. A noktasından B noktasına ilk ulaştığı anda iki tam tur atıyormuş arkadaşlar. Ona göre diyor büyük çemberin yarıçapı kaç santimetredir? Peki bakın. Küçük çemberin küçük çemberin yay uzunluğu, pardon yarıçap uzunluğunu üç santimetre vermiş. O zaman küçük çember iki pi çarpı r'den çevresini buluyorum küçük çemberin. iki çarpı pi çarpı üçten demek ki çevresi neymiş arkadaşlar? altı pi. Her döndüğünde bak her döndüğünde bir, bir tur attı değil mi? Bir, bu, bir tur attığında altı pi dönüyormuş. Peki iki tur atıyormuş bu arkadaşlar. iki tur atıyorsa iki çarpı altı pi'den on iki pi yapar değil mi? Demek ki şu yay uzunluğu arkadaşlar A K B yay uzunluğu on iki pi olduğunu gördük. Aynı şekilde A K B'nin arkadaşlar yüz yirmi derecelik bir açı gördüğünü de gördük. O halde yüz yirmi derecelik bir açı on iki pi'lik bir yay uzunluğu görüyorsa üç yüz altmış derecelik bir e, çember ne kadarlık yay uzunluğu görür? Yani çevre uzunluğu kaçtır? İçler dışlar yaparsam yüz yirmi x eşittir on iki pi çarpı üç yüz altmış.
yüz yirmiye böldüm gitti. Pardon, yüz yirmiye böldüm üç, yüz yirmiye böldüm gitti. X eşittir ne geliyor arkadaşlar? otuz altı pi geldi. Demek ki toplamda arkadaşlar çevre uzunluğum neymiş? otuz altı pi'ymiş. Peki şimdi e, aslında yarıçapı bulabiliriz. Bizden istenen de büyük çemberin yarıçapıydı. Büyük çemberin çevre uzunluğu otuz altı pi mi? E ben çevre uzunluğunu iki pi r şeklinde hesaplıyordum. iki pi r neymiş demek ki arkadaşlar? otuz altı pi'ymiş. Pi'ler sadeleşti. Her tarafı da ikiye bölersem R ne geliyor arkadaşlar? on sekiz e, santimetre geliyor. Demek ki büyük çemberin yarıçapı on sekiz santimetreymiş. Evet, hemen bir başka soruma geldim. A B C dikdörtgen ve A B'yi on iki santimetre, B C'yi de sekiz santimetre vermiş. Peki yarıçap uzunluğu bir santimetre olan şu çember dikdörtgenin kenarlarının dıştan tarafına teğet olacak şekilde yuvarlanıyormuş arkadaşlar. Tamam. Buna göre çember harekete başladığı noktaya geldiğinde çemberin merkezi kaç santimetre yol alır diyor. Bakın çember harekete başlamış. Değil mi? Şuradan başlamış. Şöyle bir saniye. Heh. Başlamış. Devam ediyor. Şöyle şöyle çemberin merkezinin devam ediyor. Şöyle gidiyor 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 gidiyor. Aynı şekilde tekrar yerine dönüyor. Peki dikkat. Bu e, toplamda baktığın zaman zaten e, on iki, sekiz, on iki, sekiz şeklinde gidiyor ama şuraya geldiğinde arkadaşlar, şu uca geldiği zaman bakın şu uca geldiği zaman şu doksan derece değil mi? doksan derece. O zaman şu merkezin gördüğü yay da doksan derece olmaz mı arkadaşlar? Aynı şekilde bakın şu uçlara geldiği zaman, uçlara geldiği zaman her birinin ucuna geldiği zaman arkadaşlar doksan derecelik bir yay değil mi? Aslında bir yay gidiyor değil mi? doksan derecelik bir yay gidiyor. E doksan, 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 doksan. Aslında her birini topladığın zaman üç yüz altmış derece yapıyor. Demek ki bir çevre, yani uzunluğu kadar buradan dönüyor. Değil mi? Uçlardan dönüyor. Şey kolay. Dikdörtgenin çevresinden bakın dikdörtgenin çevresinden iki tane sekizim vardı, bir de on iki vardı değil mi? Toplamda kırk santimetre orada zaten dönüyor. Bir de uçlarda arkadaşlar. Uçlarda doksan doksan doksandan üç yüz altmış derece, yani e, toplamda bir çevre kadar iki pi r kadar dönüyor. iki pi çarpı r'miz de birdi. Demek ki iki pi santimetre de buradan dönüyor. E kırk santimetrede dikdörtgenin kendisinde var değil mi? Topladığım zaman, topladığım zaman bunları iki pi artı kırk santimetre, demek ki benim merkezim yol alıyormuş. Evet, geldim son soruma. Bununla ilgili son soruma. Şimdi A V B B merkezi diskler birbirine dıştan teğet olacak şekilde bir düzleme şekildeki gibi yerleştirilmiş. Tamam. Büyük diskin yarıçap uzunluğu on iki santimetre ve küçük diskin yarıçap uzunluğu dört santimetre olduğuna göre disklerin çevresini şekildeki gibi sarılan gergin ipin uzunluğunu istiyor. Gene bir ip var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu ipin uzunluğunu istiyor. Bakın ne yapmıştım diğer soruda? Hemen hemen merkezden arkadaşlar, merkezden arkadaşlar şu teğete yüksekliğimi indirdim. Dikimi indirdim yani. Yarıçap uzunluğu kaç santimetreydi? on iki santimetreydi. Hemen belirttim. Aynı şekilde buradan da bir dik indirdim arkadaşlar. Şöyle indirdim. Yarıçap uzunluğu kaçtı bunun da? dört santimetre miydi? Hemen yazdım. Aynı şekilde şuradan çok güzel çizemiyoruz ama şuradan indirdik. Bu da on iki santimetre ve buradan indirdik. Bu da on, bu da dört santimetre. Şu ikisini birleştirirsem arkadaşlar, şöyle birleştirirsem şurası da dört santimetre yarıçap olduğu için burası da on iki santimetre olur. Peki dikkat. Şurayı tamamlarsam tam bir e, dikdörtgen olmasını istiyorum. Şöyle yaparsam arkadaşlar şöyle. Şurası tam bir dikdörtgen olduğunu varsayalım. Şimdi bakın burası dört santimetre ise şurası da dört santimetre oldu. Tamam e, şeydi sekiz santimetre mi kaldı buraya? Tamam, güzel. Bak dikkat, şurası doksan derece. Çünkü burası da doksan derece. Bakın e, doksanın gördüğü kenar on altı santimetre değil mi? Ve şuradaki bir kenar da on altının yarısı sekiz. O zaman şu açı, şuradaki açı otuz derece olmaz mı? İki katı çünkü. O halde şuradaki açı da altmış derece olur. Bakın sekiz, on altı o zaman e, altmış, otuzun karşısındaki kenarın kök üç katıydı. O halde şurası ne oldu arkadaşlar? sekiz kök üç oldu. E, o halde burası da sekiz kök üç olur. E bunlar eş yamuklar diyelim. Bu da bir ikisi birbirine eş yamuklar. O halde burası ne olur arkadaşlar? sekiz kök üç olur. Hatta şurası da altmış derece olacak. altmış altmış yüz yirmiden şuraya şu açıya iki yüz kırk derece kalacak. Aynı şekilde bu aç, bu açıya hayır bu açıya e, kalmaz. Burası doksan. Burası doksan arkadaşlar. Burası toplamda yüz yirmi oldu. O zaman şurası da yüz yirmi derece olur. yüz yirmi, yüz yirmi, iki yüz kırk. O zaman buraya da yüz yirmi derece kalır. Peki. Şu iki uzunluğu bulduk. Bizden istenen şu uzunluk da, dikkat edin arkadaşlar. Şu yay uzunluğu ile şuradaki yay uzunluğunu da bulursam ipin toplam uzunluğunu bulmuş olurum. Kolay. Biliyorum ki şu yay uzunluğunu bulurum. Nasıl bulurum? iki pi r çarpı alfa bölü üç yüz altmış formülünü kullanacağım. Önce şunu da kullanalım.
iki pi çarpı R'si ne bunun? on iki. on iki çarpı alfa ne? Bakın gördüğü açı iki yüz kırk derece. iki yüz kırk bölü üç yüz altmış. Artı. Aynı şekilde bunu yapıyorum arkadaşlar. iki pi çarpı gördüğü yarıçap dört değil mi? Çarpı yüz yirmi bölü üç yüz altmış derece. Pardon. Artı bir de iki tane, iki tane neyim vardı? sekiz kök üç, sekiz kök üç toplarsam on altı kök üçüm vardı. Evet, gerekli sadeleştirmeleri hemen yapalım. Şu sıfırlar gitsin öncelikle. E, on ikiye böldüm gitti, on ikiye böldüm üç, yirmi dördü üçe böldüm sekiz. E, iki çarpı sekizden şurası ne geldi arkadaşlar? on altı pi artı. Böldüm böldüm üç mü geliyor? Yukarısı sekiz pi, aşağısı üç geldi. Bu zaten on altı kök üçtü. on altı kök üçtü. Pardon, kameraya görünmüyormuş. Ee, düzenlemeleri yaparsam üç kere on altıdan kırk sekiz, kırk sekizde sekiz topladım. elli altı pi bölü üç artı on altı kök üç mü geliyor? Demek ki santimetreymiş. Toplamda ipin uzunluğu. Evet, e, bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.